Yeni işsizlik rakamları açıklandı ama pek de inanılır gibi değil arkadaşlar. Biliyorsunuz pandemi sürecinden çıktık, birçok kişi işsiz kaldı, birçok kişi eve kapandı ama TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre işsiz sayımız azaldı. İşsizlik sayısı iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında bir önceki aya göre sekiz yüz yirmi üç bin kişi azalarak üç milyon üç yüz doksan dokuz bin kişi oldu arkadaşlar. İşsizlik oranı ise iki buçuk puanlık azalış ile yüzde on nokta altı seviyesinde gerçekleşti. Gerçekten şok edici rakamlar. Gerçekten de işsizlik bu kadar azaldı mı? Biraz detaya değinelim. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi bir yılı Haziran ayı iş gücü istatistiklerini açıklıyor. Buna göre Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsizlik sayısı iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında bir önceki aya göre sekiz yüz yirmi üç bin kişi azalarak üç milyon üç yüz doksan dokuz bin kişi oluyor. İşsizlik oranı ise iki buçuk puanlık azalış ile yüzde on nokta altı seviyesinde gerçekleşiyor. Peki genç nüfusta bu durum nasıl? Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı yüzde yirmi iki nokta yedi, istihdam oranı ise yüzde otuz iki nokta altı oluyor. Burada DİSK Sendikası'nın araştırmasını sunmak istiyoruz. Tuik işgücü verilerinin gerçekle bağlantısı koptu diyor arkadaşlar DİSK-AR. TÜİK'in Haziran işsizlik sayısının sekiz yüz yirmi üç bin kişi azaldığı açıklaması tartışmalara neden oluyor. Azalışın yeni istihdam artışından değil, muhtemelen pandemi desteği alanların tam zamanlı çalışmaya dönmeleri olduğu işaret eden DİSK-AR, bu veriler izaha muhtaç diyor. Yani işin özü, pandemi sürecinde birçok kişi işsiz kalmıştı, birçok kişi evine gönderilmişti. Bu aylarda ise bu evine giden, bu işsiz kalan kişiler tekrar işlerine dönüş yaptı diyor arkadaşlar. Umuyoruz kafalarda soru işareti kalmadan işsizlik oranları düşer. Umuyoruz gerçekten yüz binlerce kişi iş bulur. Umuyoruz evlerine ekmek götürür arkadaşlar. Sizce bu rakamlar gerçeği yansıtıyor mu? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.